Gebelik sonrası estetik ameliyat genellikle gebelikten sonra işte hem gebelik döneminde kişilerin fazla kilo alıp vermeleri sonucu ya da verememeleri sonucu ya da doğumdan sonra emzirme ile birlikte ve kilo alıp vermelerle değişen meme şekli, karın bölgesindeki ciltteki sarkmalar, çatlamalar, bel bölgesi, sırt bölgesindeki yağlanmalar, yine bacaktaki yağlanmalar sonucu oluşan deformiteleri gidermek, düzeltmek için yapılan ameliyatlara annelik sonrası ya da gebelik sonrası estetik ameliyatlar, uygulamalar olarak adlandırıyoruz. Gebelik döneminde anneler, anne adayları genellikle kilo alıyorlar. Bu doğal bir sonuç, gebeliğin doğal bir sonucu. İşte yapacakları diyetle, sporla bu kiloların bir kısmını verebiliyorlar. Ya da bazı anneler e, tabii spor için vakit bulamıyorlar ya da e, yapmış oldukları diyet etkili olamamakta. Onun için de e, bu tür ameliyatlara gereksinim duyabiliyorlar hastalarımız. E, bu durumda neler yapılıyor, hangi ameliyatları yapıyoruz? E, birinci olarak sarkmış olan, içi boşalmış olan, e, volümünü kaybetmiş olan memelerde ameliyatlar yapabiliyoruz. Meme dikleştirme ameliyatları yapabiliyoruz eğer volüm yeterliyse. Eğer memenin volümü yetersizse o zaman memede hem bir toplama, dikleştirme ameliyatı hem de içine bir protez koyarak memenin volümünü, boyutunu, dikliğini artırabiliyoruz. Bazen memeler çok küçük olabiliyor, sarkma olmayabiliyor. O zaman bu durumda bir meme proteziyle büyütme ameliyatı yapabiliyoruz. Bazen de e, gebelik sonrası kilo alıp vermelere bağlı olarak e, memede büyüklük olabiliyor. Ya da gebelikten önce de annelerin e, memeleri büyük olabiliyor. İşte bu memelerde küçültme ameliyatı, yine toplama ameliyatını kombine edip yapabiliyoruz. Ee, yine bu annelik sonrası karın bölgesinde, göbek altındaki bölgede deride çatlamalar, çatlamalar olabiliyor ya da sarkma olabiliyor. Kaslarda gevşeklik olabiliyor. İşte bunların toparlanması, o kasların yeniden onarılması, cildin fazla cildin e, alınması, gerilmesi, e, çatlakla, çatlak bölgesindeki derinin alınması gibi karın germe ameliyatı planlayıp karın germe ameliyatını yapabiliyoruz. Sırttaki yağlanmalar, lokalize inatçı yağların alınması için liposuction ameliyatları yapabiliyoruz. Yine bacaklarda, diz içlerinde ya da kollarda bazen gıdı bölgesinde yağlanmalar olabiliyor. Bunlar için de liposuction ameliyatlarını yapabiliyoruz. Annelik estetiği ameliyatlarında genellikle karın germe ameliyatıyla meme ameliyatlarını kombine ederek yapıyoruz. İşte bunlara eğer sırta, bele liposuction gerekiyorsa bunu da kombine ediyoruz. Yani hem e, karnını geriyoruz annelerin, e, hem e, meme estetiğiyle ilgili uygulamalarımızı yapıyoruz, hem de liposuction ameliyatlarını yapabiliyoruz.